Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik yapılı bir eylem yoktur? Arkadaşlar birleşik yapılı eylemler 3 gruba ayrılır. Bunlardan ilkini isim ve yardımcı eylemlerle kurulan birleşik eylemler oluşturur. Bu birleşik eylemler bir ismin yanında etmek, olmak, eylemek, kılmak ve buyurmak fiillerinin kullanılmasıyla oluşturulur. İkinci grupta yer alan birleşik eylemler ise kurallı birleşik eylem olarak adlandırılır. Bu eylemler bir fiile ebilmek, edurmak, e kalmak, e gelmek, i vermek ve e yazmak fiillerinin eklenmesiyle oluşturulur. Ayrıca en az iki sözcükten oluşan ve mastarla yani mak mek ile biten bütün deyimler aynı zamanda anlamca kaynaşmış birleşik eylem olarak adlandırılır. Dolayısıyla kulak kabartmak, göz boyamak, kılı kırk yarmak deyimleri aynı zamanda anlamca kaynaşmış birleşik eylemlerdir. Şimdi cümlelerimize bakalım. Hava o kadar soğuktu ki nefes alırken adeta burnu sızlıyordu. Burada geçen sızlıyordu sözcüğü bir fiildir. Bu fiil arkadaşlar sızı isminden sızlamak fiiline dönüşmüştür. Buradaki ünlü de düşmüştür. Yani bu fiil arkadaşlar türemiş yapılıdır. Bizim burnu sızlamak diye bir deyimimiz var. Ancak o deyim mecaz anlamlıdır ve duygulanmak anlamına gelir. Buradaki sızlamak gerçek anlamda kullanılmıştır ve soğuktan kaynaklıdır. Yani burada burnu sızlamak deyimi yok. Sadece sızlamak fiili var. Dolayısıyla bu fiil de türemiş yapılıdır. Bu cümlede birleşik eylem yok. Bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. Babamın buradan taşınmamızla ilgili fikrimize ne diyeceğini ben de bilemem. Burada geçen bilemem sözcüğü olumsuz bir fiildir. Arkadaşlar olumsuz fiiller önce olumluya çevrilmeli, daha sonra değerlendirilmelidir. Buradaki bilemem fiili yeterlilik fiilinin olumsuzudur. Çünkü bu fiilin olumlusu bilebilirim fiilidir. Gördüğünüz gibi bu fiilin olumlusu birleşik yapılıdır. Olumlu hali birleşik yapılı olan tüm fiillerin olumsuz halleri de arkadaşlar birleşik yapılıdır. Dolayısıyla buna birleşik yapılı bir fiil dedik. Bu köyü ne kadar çok sevdiğimizi her fırsatta dile getiririz. Burada geçen dile getirmek ifadesi bir deyimdir arkadaşlar. Deyimler de anlamca kaynaşmış birleşik eylemdir. Dolayısıyla buna birleşik eylem dedik. Sabahın ilk ışıklarıyla denize açılan balıkçı tekneleri bir müddet sonra gözden kaybolurdu. Burada geçen gözden kaybolurdu ifadesi bir deyimdir. Deyimler anlamca kaynaşmış birleşik eylemdir. Dolayısıyla buna da birleşik eylem dedik. Büyük çaba sarf etmiş, çok istediği arabayı alacak parayı nihayet denkleştirmişti. Burada geçen sarf etmiş ifadesi birleşik yapılı bir eylemdir. Bu eylem bir isim ve bir yardımcı eylemin kalıplaşmasıyla oluşmuştur. Dolayısıyla burada da birleşik eylem var. Bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.